Niye bugüne kadar çok fazla yapılmadı bilmiyorum ama nihayet hayallerimiz gerçek oldu. Neden bahsediyorum? Bakın şu anda önümde Acer'ın geliştirmiş olduğu Swift X14 ve Swift X14 AI dizüstü bilgisayar modelleri duruyor. Bütün özellikleri aynı. Çok önemli bir fark haricinde bütün özellikler. Şase kalitesinden, kullanılan materyalden ekrana kadar aynı. Sağdaki AMD platformunu kullanıyor, soldaki Intel platformunu kullanıyor. Her ikisinde de aynı ekran, aynı touchpad, aynı klavye, aynı özellikler, aynı ekran kartı, ayrıca ekran kartı ve aynı RAM kapasitesi, SSD kapasitesi. Tek fark işlemci. İşte markaların bence kullanıcıya böyle seçenekler sunması lazım. Bazı dönemler Intel daha fazla yatırım yapıyor diye bütün premium modelleri Intel tabanlı yapmak veya tam tersi AMD tabanlı yapmak doğru değil. Her iki markayla da çalışacağım diye en iyisini kullanma. Sadece onun ilerleme yönünde bir hareketlilik yapılamıyorsa, bir hareket alanı yaratılamıyorsa bence şasiyle farklılık olmadan iki işlemci platformu için aynı modelin farklı versiyonları geliştirilebilir diye düşünüyorum. Zaten o yüzden de şu an iki laptop önümde duruyorum. İşlemci. Yani kullanılan mobil platform haricinde bütün bileşenleri aynı. Dediğim gibi soldaki Intel platformunu kullanıyorum. İkinci nesil Core 9 işlemci ile alınabiliyor. RTX 5070 mobil GPU'ya sahip 14.5 inç boyutundan 16 yon 3K OLED ekranla geliyor ve alüminyum şasisi 1.6 kilo civarında ağırlığa sahip. Aynı zamanda kalem desteği var Touchpad'e hem Kalem üzerinden yazılar yazarak çizimler yapabiliyor. Thunderbolt 4 ve Wi-Fi 6 de var. Sağdaki model ise Swift X14 AI AMD platformunu kullanıyor. Ryzen AI 9 365 işlemci ile alınabiliyor. Yine RTX 5070 mobil GPU var. Ekran aynı 14.5 inç 16 yon 3K OLED ekran. Ağırlık aynı 1.6 kilo civarında alüminyum şasiye sahip. Yine kalem Taşmet var. Wi-Fi 6 e var. Intel tarafında tabii Thunderbolt 4 var. AMD tarafında ise USB 4 var. Dolayısıyla neredeyse aynı iki laptoptan bahsediyoruz. İşlemci işlemciye bağlı olarak grafik performans farkı dışında. İşte bence markalar bunu yapmalı sevgili dostlar. Tüketiciye doğru tercihte bulunabileceği imkanlar sağlanmalı. Bunların başında da eğer iki platformla birden çalışılmak isteniyorsa aynı laptopu iki farklı platformla birlikte sunabilmek geliyor diye düşünüyorum ama elbette yorumlarınızı bekliyorum. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, ihmal etmeyi şu an ülkeden binlerce kilometre uzaklı Tayvan'dayım. Teknoloji teknoloji dünyasının merkezinde buradaki en büyük yenilikleri, en önemli gelişmeleri ekranlarınıza getirmek için canla başla mücadele ediyor. Çalışıyorum. Dolayısıyla desteğinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.